Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Öyle de oldu diye niyet ediyorum. Evet canım gönül dostlarım, beni soracak olursanız çok şükür bin şükür sağlığım, saatim, keyfim yerinde. Yine her zaman olduğu gibi yoğun gündemimiz olduğundan dolayı yine biraz YouTube'u ihmal ediyor gibi gözüksem de sizler her zaman benim kalbimdesiniz. Sizler benim başımın tacısınız. Benim biricik YouTube ailem. Ay vallahi özledim sizi. Hemen bugün sizler için çok özel bir açılımla geldim. Aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında, bakalım o kafasında, o beyninin kıvrımlarında neler dolaşıyor, neler varmış. Öğrenmek istiyor musunuz? Merak ediyor musunuz? Hadi şöyle bir yaklaşın bakalım ekranın karşısına. Bakalım bakalım aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında ne varmış? Haydi hep birlikte bir öğrenelim. Evet, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme ve tabii ki benim canım gönül dostlarıma böyle bir niyet alarak hemen seçmeye başlıyorum. Sizler de odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz her zaman olduğu gibi. İsterseniz ben seçerken niyetlerinizle enerjilerinizi gönderiyorsunuz. İsterseniz bütün kartların hepsini seçtikten sonra şöyle videoyu durdurup böyle kendi enerjinizi güzel güzel kodlayabilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımların, bu bakımların kolektife ve bütüne hitap ettiğini unutmuyoruz. Ha eğer ben daha bireysel, ben daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum Makbuş ablacığım diyorsan da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattımdan randevu talebinde bulunabilirsin. Ve tabii ki canım gönül dostlarım, eğer ki ilk kez denk geldiyseniz ya da bir tavsiye üzerine şu anda benim kanalımda beni izliyorsanız lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın ki sizler de benim bu bakımlarımdaki enerjimden faydalanırsınız. Çünkü Biliyorsunuz ki alma verme dengemizi sağlamak adına ne yapıyoruz? Sadece kendi kolektifimize, kendi izleyicilerimize, YouTube ailemize, takipçilerimize niyetle bu bakımları yapıyorum. Tabii ki yorumlarınız, beğenileriniz, süper teşekkürler bizden sokak hayvanlarına, haycanlarımıza, mama desteği, barınak ya da sağlık giderleri için gidiyor. Şükürler olsun ki hamdü senalar olsun. Vallahi her ay düzenli olarak YouTube'dan gelen birikimlerimizden gönderiyoruz. Şükürler olsun. Tabii ki ne diyoruz? Beğenilerde ve hype puanlamalarında böyle hemen yazıyorlar bana bazen DM'den falan. Bu arada Instagram hesabımızda yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla, takip etmeyi lütfen unutmayın. Bana yazıyorlar böyle bazen. Abla hemen hype'yi yaptım, işte beğenimi yaptım, niyetimi tuttum, geldim falan. Çok mutlu oluyorum bunları duyduğum zaman. Allah bin razı olsun yapan herkesten. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Theta Healing his yüklemelerimiz devam ediyor. Beğenilere bir de hype'leri de ekledim. Hem hype'lerde hem beğenilerde iki ayrı dilek. Mesela hype'de ayrı bir dilek tutabilirsin. Beğenide ayrı bir dilek tutabilirsin. Her dileğine ve niyetini için Makbuş ablanın yapmış olduğu Theta Healing his yüklemesini aldım, kabul ettim diyerek beğeniye basıyorsun ve diğer dileğine de hype puanlamasını yapıyorsun. Bu kadarcık, sen de bu dileğin ve niyetin içinde yerini alıyorsun. Şimdi evet, hazır mısınız? Bakalım, bakalım, bakalım. Aklımdaki kişinin en derin bilinçaltında neler var? Şimdi arkadaşlar burada illa ben hep diyorum, niyetiniz çok önemli. Yani eşiniz olabilir, ex eşiniz olabilir, ex partneriniz olabilir, platoniğiniz olabilir, karma ya da üçlü ilişkide niyet ettiğiniz kişi olabilir. Ay iş arkadaşınız olabilir, akrabanız olabilir, sosyal çevreden biri olabilir. Yani önemli olan her zaman söylediğimiz gibi burada ne? Niyet önemli arkadaşlar. Siz niyetinizi alın, gerisini Makbuş ablanın kartlarına bırakın. İlla ki mutlaka kalbinizdeki kişiyle ya da sizin hikayenize eşteş benzer şeyler bulabilirsiniz. Şimdi evet canım gönül dostlarım, şimdi gelelim aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına. Allah selamet versin. Allah! Birileri çalıyor, birileri oynuyor burada yani karma karışık hakikaten. Eskiler öyle derdi, bu çarşamba pazarı gibi olmuş, eskilerin öyle bir lafı vardı ama pazar yeri gibi yani, karma karışık. Neresinden tutacağımı bilemedim. Ailesi bir yandan, iş hayatı bir yandan, maddiyatı bir yandan, mücadelesi bir yandan, kavgaları bir yandan, aman aman bir sürü şey var. Tabii size geleceğim, o ayrı konuda. Önce bir genel manada bakalım, şu bilinçaltındaki mesajları bir alalım.
Şimdi canım gönül dostlarım, bir kere niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı maddi ve manevi anlamda ve iş hayatı ile ilgili çok ciddi pürüzler yaşadığını ve endişeleri olduğunu ve bilinçaltında yaşadığı iş hayatı ya da çevresiyle ilgili, maddiyatla ilgili özellikle anlaşmazlıklardan kaynaklı çok büyük sıkıntılar yaşadığını söyleyebilirim. Ve en çok da yakın bir zamanda, ki bu da ikili bir zaman öncesinde yaşanan bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk onu zaten yerle yeksan etmiş. Yani iş ve çalışma hayatı ile ilgili bir şeyleri bitirme aşamasına ya da bitirme kararında ya da bir zorunluluk, bir mücadele ve savaş enerjisi içerisinde şu an enerjisinde. Çünkü gerçekten kayıpları çok fazla, arkasından çok ciddi anlamda oyunlar dönmüş. Özellikle aile bağı, akraba bağı olan kişi ya da kişilerle de ilgili bir şeyleri almak, satmak, mahkemelik, miraslık ya da başka bir gündemle de ilgili sıkıntılı bir enerjili, sıkışmış bir enerjinin içerisinde gördüğümü söyleyebilirim. Şimdi size geldiğim zaman bakın sizle ilgili hemen şurada bir zaman vereceğim. Dörtlü bir zaman. Yani bugünden itibaren biliyorsunuz izlediğiniz andan itibaren geçerli. Yine zamansız zamana niyetlidir. Geçtiğimiz 4 saat, 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi, 4. ay ya da dörtlü bir tarihten beri niyet ettiğiniz kişiyle aranızda bir mesafe, uzaklık ya da dargınlık ya da kırgınlık ya da birbirinizi savurup atmışsınız sanki. O bir tarafa gitmiş, siz bir tarafa gitmişsiniz. Şimdi burada bir mesafe, uzaklık, kırgınlık söz konusu. Ama ve lakin şunu söyleyeyim, hala sizinle enerjisel bağlantısı devam ediyor. Yani bu enerjisel bağlantısı nedir? Yani tabii ki hala sizi düşünüyor, hala sizden tamamen kopmamış, hala sizden tamamen gitmemiş. Yani net, kesin seni bitirmiş, aman almış kafasını gitmiş, almış kendini gitmiş başka bir alemlerde, başka insanlarda, başka bir kadınla ya da başka bir adamla demiyorum farkındaysanız. Ama burada sizinle hala enerjisi devam eden, hala zaman zaman sizi düşünen, özleyen, bilinç altında acaba ne yapıyordur, ne ediyordur, neyle avunuyordur, neler yapıyor gibi böyle hala sizi merak eden bir ruh hali ve enerjisi içerisinde. Şimdi sizle bağlantılı en son yaşadığınız bir tartışma ve bir münakaşa, özellikle belki bak burada maddi ve manevi endişeleri sizin için de söyleyebilirim burada. Sizinle ortak noktada uzlaşamadı. Burada aile bağlantılı bir gündemde olabilir tabii ki sizinle ilgili.
Ortak noktada buluşamadığınız, uzlaşamadığınız. Şimdi diyor ki bilinçaltı, ben de bu kadar mücadele verdim, sana yalvardım, istedim, diledim bir şeyleri ama sen beni savurdun, attın ya da işte ya da beni dinlemedin, beni kale almadın. Ben de bu olumsuzluk yaşadım. Özellikle bak burada diyor ki senin hiç sevmediğim ama katlanmak zorunda olduğum işte bir arkadaşın, akraban, komşun, artık neyin varsa bir ya da kendi etrafından birileridir. Yani senin etrafından birileri. Onu bile diyor katlanmak zorunda kaldım ama artık yoruldum diyen bir bilinçaltında bir mücadele içerisinde. Ayrıca eğer ki negatif enerjilere maruz kaldıysanız bakın o negatif enerjilerin de tamamen bittiğini, hatta bitmek üzere olduğunu da söyleyebilirim. Bir nazara gelmişsinizdir, bir göze gelmişsinizdir bilmiyorum ama burada o kötü ve negatif enerjileri de artık bilinçaltında temizlendiğini, arındığını görebiliyorum niyet ettiğiniz kişinin. Ama niyet ettiğiniz kişide bakın bilinçaltına çok önemli ve özel bir mesaj vereceğim. Kafasına bazı planları var. Sizin gireceğiniz bir ortamla ilgili. Bu ortam nedir? İş ortamınızdır, arkadaş ortamınızdır, sosyal çevrenizdir, bir düğündür, dernektir, bir toplantıdır. Artık neyse yine siz kendi hikayenize, kendi yaşam senaryonuza göre alıverin buradan. Size yalvararak, dileyerek, isteyerek bir şeyleri yaklaşacak. Şimdi bu ortamla beraber size vereceğim zaman üçlü bir zaman. Üçlü bir zaman içerisinde de bilinç altında şu an böyle bir niyetin içerisine girmiş. Şimdi bakalım diğer kartlar nasıl onaylayacak? Evet, aşıklar kartı, sevgililer kartı. Yani burada bilinç altında diyor ki ben seninle tekrar yakın ilişki içerisine girmek istiyorum. Bazı kararlar aldım ve bu kararlarla da ilgili doğru hareket etmek istiyorum. Seni hala seviyorum. Yani seninle olan bak bağlantının altında geldi zaten. Ve en çok da burada sağlığıyla ilgili özellikle belki de bu sizden uzaklaştığı sürecin içerisinde sağlığıyla da ilgili bir sorun yaşadığını görebiliyorum. Şimdi burada kafasında planladığı bazı şeyler var ve bu planladığı şeylerle de ilgili başarı kazanmak istiyor. Çünkü bakın zaten ne dedim, hep anlaşmazlıkları var, maddi manevi sıkıntıları var ve gerçekten çok darlanıp bunalmış. Ve en çok da ilişkinizle ilgili hep böyle sürekli bir kısır döngü, sürekli bir kaos içerisindeyiz. Artık bu kaostan ve kısır döngüden çıkalım. Çünkü artık benim de psikolojim bozulmaya başladı. Ben artık bir şeyleri kaldıramıyorum enerjisi içerisinde aklınızdaki kişi. Bazı hayalleri var. Evet, en derin bilinçaltında. Bu hayallerinde de en çok kaçırdığı fırsatlarla ilgili üzüntüleri var. Bu sizinle ilişkisiyle ilgili olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir, özel kendisiyle bağlantılı olabilir ama burada en çok kaçırdığı hayaller ya da fırsatlar onun için derin bir üzüntü kaynağı olmuş. Şimdi burada hayatın tadını çıkaramadığını düşünen ve hayatın tadını sizinle birlikteyken belki de daha çok çıkaran, hayattan daha çok keyif alan, mutlu olan bir karakter görüyorum. Ve burada seninle tekrar birlikte olduğumda aynı başarıları yakalayacağımı ve en çok da sana bilinçaltımda gelen, sana gerçekten aşık olduğumu, sevdiğimi ve sana bir teklifle gelmek istediğimi söylüyorum diyen bir aklınızdaki kişi var burada. Ama arkadaşlar bakın, aklınızda ve kalbinizde niyet ettiğiniz kişinin bilinç altında aslında duygularını dengelemesi gerekiyor. O da bunun farkında. Ama duygularını, ama örnek veriyorum işte ailesiyle sizin aranızda bir denge kurmaya çalışıyor. Yani bunlarla ilgili bir mücadelesi var ve yine diyorum arkadaşlar, sosyal bir etkinlik, bak bir davet, bir toplantı, bir ortam şu anda bilinçaltında bunu kolluyor. Yani böyle bir şey, bu fırsat elime geçtiği anda diyor, yani sizin olacağınız bir ortamda olaylar öyle hızlı bir şekilde ilerleyecek ki belki buna siz bile şaşıracaksınız. Ama şunu da bilin, her şey olması gerektiği gibi tam zamanında olacak. Bundan emin olun ve her şey bir anda olacak aklınızdaki kişiyle ve sizinle ilgili. Zaten bilinçaltında da bu var. Şimdi burada gizlenmiş bazı sırlar ya da söylenmemiş sözler var ise bunları zaten konuşacaksınız. Zaten kafasında da bu var çünkü bilinçaltında diyor ki ancak diyor biz bunları konuştuğumuzda bir şeyler çözüme gidecek, bir taşlar yerine oturacak diyor. Evet, burada bir haberleşme ve bir iletişim olacak. Özellikle geçmişte yaşadığınız bilinçaltında zaten bunun da çok muhasebesini yapıyor aklınızdaki kişi. Geçmişte yaşadığınız bir türlü ilerleme kaydedememenize, bak o ilerlemeyi yaşayamadığınız ne varsa bunlara sebep olan, ne varsa bunlarla ilgili geçmişte çekilen acıların iyileşmesini isteyen bir iletişime geçecek ki burada zaten bir haber, haber, haber arkadaşlar, bir haber kesinlikle gelecek ve burada zaten ortaya çıkan olaylardan sonra Aklınızdaki kişi zaten bilinçaltında diyor ki bir şeyler su yüzüne çıktıktan sonra, gerçekler görüldükten sonra zaten burada seninle diyor ışığımız parlayacak ve mutlaka istediğimiz şekilde de ilerleyeceğiz. Ama burada şimdi sıkıntılı olan orta yaşlarda ya da orta yaşın üstünde bir kadının hani etkisi var. Şimdi burada beni izleyen erkek danışanım da olabilir, kadın danışanım, takipçim de olabilir. YouTube ailemden birisi, erkek ya da kadın da olsa fark etmez. Burada niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı orta yaş ve üstündeki bir kadın enerjisi biraz sıkıntı yaratabilir ki niyet ettiğiniz kişi bilinç altında onu da düşünüyor. Şimdi diyor, örnek veriyorum işte annesidir, ablasıdır, teyzesidir örnek. Yani böyle bir şey de var. Şimdi niyet ettiğiniz kişi diyor ki yine diyor mütevazi davranan ben olmak istiyorum. Pozitif yaklaşımda olmam gerekiyor. Çünkü seninle birlikte olduğum anlara genel anlamda şükrediyorum. Çünkü sen varken, hayatımdayken ben daha iyiydim. Şu an daha sağlıksızım, mutsuzum. Bak beklenti içerisindeyim. Evet, benim de beklediğim bir şeyler var ki ben de onları, o beklentilerimi gördüğüm zaman senin benden istediklerini de ben sana verebileceğim. Yani aklınızdaki kişi bilinçaltında benim istediklerim olduğu zaman ben de senin beklentilerine cevap verebileceğim, hem de olumlu bir şekilde verebileceğim diyor. Şimdi burada artık bir şeyleri salmış, serbest bırakmış gibi gözükse de ama burada gerçekten en derin bilinçaltında özellikle kısıtlanmış ve kendini özgür hissetmeyen bir aklınızdaki kişi var. Artık bu çevre baskısı olabilir, aile baskısı olabilir, iş baskısı olabilir. Ama burada özgür kalmak istiyor ve en çok da duygularını ifade edemediğinin sıkıntısını yaşıyor bilinçaltında size karşı özellikle. Ama zaman zaman da diyor ki bak bana da hak ver. Aslında bilinçaltında size söylemek istediği çok şey olup da bunları dile getiremeyen, işte sevgisini, kıskançlığını, özlemini, arzusunu size belirtemeyen bir aklınızdaki kişi var burada. Burada sizden sadece beklediği, yani şöyle söyleyeyim, Çok güzel bir cümle var burada. İnsanların haklı olması sizin haklı olmadığınız anlamına gelmez. Yani şimdi aklınızdaki kişi diyor ki sen evet haklı olabilirsin ama ne olur biraz da bana hak ver diyerek bilinçaltından size bir mesaj gönderiyor. Demek ki sizden de biraz empati bekleyen aklınızdaki kişi var. Evet canım gönül dostlarım. Aklınızdaki kişiden gelen mesajlar böyleydi. Bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kocaman da bir kalp gönderiyorum. Hoşça kalın.